Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, adana. adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu civara Enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açın son ses Bugü valla hadi bu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartar. <laughs> Adana çocuğu bu ayıktı güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 Diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütlisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cigaram mevzusuna Dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin Secarayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam bilmiyordun sen Ne ara bonzalye başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Mesele, mesele, mesele. Çakal tarz. olmakta değil yiyen Asıl mesele record. Çakallarla dans edebilmekte <laughs>